Arkadaşlar merhaba, hepinize hayırlı akşamlar. Yarınki İstanbul yarışlarını vereceğim sizlere. Ondan önce şöyle bir Adana'da tahminlerimizi yorumlayalım. İkinci altılıyı vermiştik. İkinci altılıda nereden başlıyordu? Evet. Baba Küve'nin oradan başlıyordu. Burayı 7-4-10 vermiştik. Fakat 10 numara çıktıktan sonra ben videonun altına 2 numaralı Baba Küve ve 3 numaralı Kaiser Soze'nin eklenilebileceğini not olarak, mesaj olarak yazdım. Tabi gören arkadaşlar faydalandı, göremeyenler faydalanmamıştır. Baba Küve'nin kazanabileceğini söyledik. 10 numara çıkınca 3. at olarak Baba Küve'yi, daha sonra 4. at olarak Kaiser Söze'yi önerdik. At birinci, ikinci oldular bu sonradan önerdiğimiz iki at. Baba Küve kazandı, Kaiser Söze ikinci oldu. Miran Bey kısa mesafelerde böyle gruplarda zor geçilir. Ben biraz acaba dedim hani Sabır Bey uğraşır, temposu düşerse hani bu Can Beşircan ekürlerinin Şarikrat'a vesaire Şubat 2'ye şans verdim ama Miran Bey ilk at olarak önermiştim ama uzak kazandı, rahat kazandı yani öyle söyleyelim. Bir sonraki koşuda yine ilk atımız 4 numaralı Kenan Han'dı, o da kazandı. Bir sonraki yarışta Sonsuz'umu tek olarak önermiştik. 800'lerin orada bir tampon yedi. Düzlükte geldi, yarışı kazanacak gibi oldu ama son yüzde şişti. 200 küsur günlük arası vardı. Tek rakibi gibi görünen Demir Kral'a geçildi. At fena koşmadı fakat yarış çok yavaş gitti. Yani yarışın inanılmaz yavaş gitmesi yarışı kaybetmesine sebep oldu. Tabii ki at yarışında bunlar var. 5. ayakta İlham Perisi geldi. Son ayakta da favorilerden Yoldaş geldi. Altıda pek bir şey vermemiştir diye tahmin ediyorum. Evet, 45 pardon 132 lira vermiş. Şimdi yarınki İstanbul yarışlarının tahminlerine geçelim arkadaşlar. Yarın İstanbul'da güzel bir program var. Güzel yarışlar var. Zevkli geçmeye aday yarışlar var. 3 tane şart bir yarış var. Şart bir yarışlar ters sonuçlanabilir. İdmanlardaki tabii hiçbirini tanımıyoruz bunların. İdmanlardaki performanslarına göre değerlendireceğiz. Birinci şart bir ikinci koşudan başlıyor. İlk altılı Ganyan'ın ilk ayağı 2 numaralı Doğu Prensi'nin rakiplerinden biraz daha böyle iyi göründü. İlk rakibi 5 numaralı Sand King, 7 numaralı Wolf Polat, 8 numaralı Yaman Bey, 9 numaralı Zabunhan ve 14 numaralı Sense of Humor. Bu atları ayırt etmeden yazalım. 2, 5, 7, 8, 9, 14 arkadaşlar. Günün ikinci ayağına geldiğimizde 2 numaralı Ahmet Beyli'nin son iki yarışı çok iyi. Sentetik'te ilk kez koşacak galiba. Bir bakalım hemen, yanlış bilgi vermeyelim. Evet, Sentetik'te ilk kez koşacak. Ama idmanı gayet güzel görünüyordu. Etkili koşmasını bekliyorum. Ben ilk şans ona veriyorum. 1 numara Dark Phoenix uzun da fena koşmuyor. 3 numaralı Baba Aron idmanı iyiydi. 4 numara Zlatibor yine uzun mesafelerde Özcan Yıldırım'la güçlü bir sprint atabilir ve 9 numara Teen Spirit diyorum arkadaşlar.
Günün dördüncü koşusunda 3 numaralı Bosna Hersek'in geçen yarıştaki böyle biraz Gökhan Gökçe içerilerde falan kaldı. İlk yarıştır. Günahı olmaz. Bu atları geçme şansı çok yüksek. Aynı yarışta geçildiği altın kaplıdan 5 kilo hafif rövanşı alacaktır diye düşünüyorum Bosna Hersek'in. Çim'de daha etkili olacağını düşünüyorum. 3 numara Bosna Hersek benim bankomdur arkadaşlar. Günün 4. ayağına geldiğimizde yine bir şart bir yarış. Burada pardon. Evet, 1, 2, 3. ayak, 4. ayak. Burada 2 numaralı Baba Cahit'i beğendim. Şanslı bir at gibi görünüyor. 3 numaralı Emir Reis yine dikkatimi çeken bir diğer at. 7 numaralı Path of Victory Long Runner'la beraber çalıştı, iyi görünüyordu. Ve 12 numaralı Japs Bomb. Özcan Yıldırım'ın bindiği tay fena görünmüyor. Bu 4 atı sizler için çıkardım yani. 2, 3, 7, 12 arasında görünüyor. Ama isteyenler şart bir yarışların günahı olmaz. Hiç koşmamış taylar startta kalır vesaire. Gözünüze çarpan, tuttuğunuz, inandığınız at olursa yazın arkadaşlar. Bir sonraki koşuya geldiğimizde 7 numaralı Snow Girl çalışmalarında gayet iyi görünüyor. 217 günlük arasına rağmen. 8 numaralı Shauri de fena değil. Bu iki atı biraz daha önde tutmakla beraber 3 numara Heva'nın kaliteli bir at olduğunu biliyoruz. Sonlarda güçlü gelebilir. Ayrıca 12 numara Slow Waltz da önde boş kalırsa etkili olabilir diye düşünüyorum. Bu 4 atı değerlendirirseniz iyi olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Günün 7. koşusuna geldiğimizde 9 numara Hopaşah'ın tam bir çim atı olduğuna inanıyorum. Kabakum'da da yarışlar kazandı ama bu at çimci arkadaşlar. 3 startı çekmiş 1400'de önde çok rahatsız edilmezse çok etkili olacağını düşünüyorum. 7 numara Gurbet Ateşi, yani Ahmet Çelik sürekli bu atla çok gerilerde bekliyor. Çok gerilerde beklemese 6-7 gitse yarışı kazanır ama yine aynı şey yapar. Bu kalabalık grupta gerilerde kalır. Sonradan da yetiştiremez diye tereddütlerim var. Yoksa daha yani belki de tek bile önerebilirdim ama dediğim gibi çok gerilerde bekliyor. Yoksa çok iyi bir kısrak ama Hopaşah'ın şöyle bir avantajı var ona göre. Hopaşah 3 startı çekmiş ve hemen önlere 2-3 de gidebiliyor Hopaşah'ı. Eğer numarayı alan çıkmazsa numarayı alıp gidebilir. Bu grubu geçebilir. İkinci atımız Gurbet Ateşi. Bu 6 numara Gizem Naz, Mehmet Kaya, yani bu atta bir patlama yapabilir. Onu da 3. at olarak sizlere öneriyorum. 12 numara Prenses Montana. Hışman Çizik'te çok ters bir yarış yapabilir. Son 800'lük galobu çok iyi görünüyor. Belli olmaz arkadaşlar. Zaman zaman o da iyi bir at, ters yarışlar yapabilir ve son at olarak da geçen yarışta çok güvendiğim ama beni hayal kırıklığına uğratıp ikinci kalan 17 numaralı Sinoplu Merve İstanbul ve Ankara'daki Yarışlarında başarısız olmuş olmasına rağmen yani sanki ters pisti Bursa'yı ve İzmir'i, Kocaeli'ni o tarz pistleri daha çok seviyor gibi görünüyor olmasına rağmen çok formda olduğunu düşünüyorum ve Nurettin Şen'le ters bir yarış yapabilir diyorum. Günün bombası olarak sizlere öneriyorum. Günün 8. koşusuna geldiğimizde açıkçası 3 numara Long Runner kapalı gözlük taktıktan sonra 3 tane grup 1 yarış kazandı. Yani bu tesadüf olamaz arkadaşlar. Ard arda 3 tane grup 1 yarış kazandı kapalı gözlük taktıktan sonra. İkisi çimde, birisi kumda. Demek ki bu atın ilacı kapalı gözlükmüş. Yarışın en şanslı atıdır. 1900 metrede önde Baldemar ve Fines'in önde gideceği, hatta Matbaacı'nın da önlere gidebileceğini düşünüyoruz. Az da olsa yarış süratlenecektir. Sonlarda güçlü ataklarıyla gelip netice almaya çalışacak. Yine sonlarda güçlü ataklarla netice almaya çalışacak olan bir diğer at da 7 numara Scott Leo'dur. Ben burayı 3-7 şeklinde sizlere tavsiye ediyorum. Önce 3 numara Long Runner, sonra 7 numara Scott Leo. Günün 9. koşusuna geldiğimizde 2100 metre 5 atlı bir dişilere ait bir yarış. Şeker Hanım'ın ilk banana bayıldım. Yani çok iyi. Her şey lehine Şeker Hanım'ın. Açıkçası bir tane bana göre ciddi rakibi var. O da 4 numara Flashing Girl ama ben Şeker Hanım'ın bu yarışta istediği tempoyu kuracağını ve düzlüğe çok rahat çıkacağını düşünüyorum. Düzlük üzerinde de sermayeli çıkacağı için gelen ataklara cevap vereceğini düşünüyorum ve sizlere günün bir diğer bankosu olarak tavsiyede bulunmak istiyorum. 9. koşuda 3 numaralı Şeker Hanım banko. 10. koşuya geldiğimizde ise arkadaşlar 4 numaralı Kara Mustafa maşallah diyelim. Yani böylesine güzel güzel bir at. İlk defa da Nevzat Avcı da iyi bir jokey ama ondan daha tecrübeli Özcan Yıldırım'ı bindirmişler. Etkili olacaktır. Mutlaka etkili olacaktır. Yarış 1600 olsa kesin kazanır derdim ama 1400'de yetiştiremeyebilir. Bu yarışta 11 numara Ulubaş çok güzel bir kısrak. Çok etkili olmasını bekliyorum. Onun da hazırlıkları iyi. 1 numara Batman Aslan'ın da hazırlıkları fena görünmedi. Onu da beğendim. 2 numara Deniz'im böyle mesafelere iyi koşar. 3 numaralı Egeberk'te Halis Karataş binmiş ve önde yalnız kalacak olan 8 numara Yeltay her ne kadar itmanda kötü görünse de belli olmaz, ters bir yarış yapabilir. Önde yalnız kalırsa da affetmez. Yani Yeltay o da tehlikeli bir attır. Günün son şart bir yarışında ise 2, 1, 4, 5, 3, 12, 13, 8 ve 6 sıralamasını veriyorum. Tekrar ediyorum. 2, 1, 4, 5, 3, 12, 13, 8 ve 6 sıralamasını veriyorum. Zor bir yarış. Dediğim gibi şart bir yarışlara tuttuğunuz atlar varsa değerlendirin arkadaşlar. Hepinize bol şanslar diliyorum. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz seviniriz. Yorumda yazarsanız cevap vermeye çalışıyorum. WhatsApp grubuma dahil olmak isterseniz 0545 625 50 93. Hepinize saygılar, sevgiler ve hayırlı akşamlar.